Tamam çocuklar, sabırsızlanmayın, geldik işte. Atari orada duruyor. İstediğiniz oyunu oynarsınız. Hadi hadi hemen oynayalım. Hadi gel Sonic, önce ben oynasam olur mu ya?
Tamam, sen oyna örümcek çocuk.
Tamam Sonic'cim, siz oynayın, ben buradayım, tamam mı, takılıyorum.
Tamam Şimşek, sen bizi burada bekle.
Tamam, ben ne oynayayım? Ben araba yarışı oynayacağım. Arabalar 3 oynayacağım.
O ne ya, arabalar 3 ne?
Şimşeğin oyunu, Şimşeğin oyunu. Bak şimdi. Ha? Şurayı seçelim bir önce. Heh, bu pisti seçtim. Ha bak, Mater geliyor arkadan, gördün mü? İşte bak burada da Şimşek var. Şimşek McQueen.
Vay, Şimşek'in oyunu ha, çok güzel.
Aynen Sonic. Şimdi izle oyun nasıl oynanır. İşte burası alanımız galiba. Hı. Aa, yarışmacılar da burada. Oo, benim arabam da orada Şimşek. Bak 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 bak, hepsini nasıl geçeceğim iyi izle. İşte yarış başlıyor. Bastım turboya, bastım turboya. Hoppa. Şuna bir omuz. Bir daha omuz. Bir daha omuz.
Vay be, bu oyunda neler varmış.
Aynen aynen. Böyle silahlar falan var. Böyle ateş ediyorsun. Onları işte böyle şey yapıyorsun, böyle yavaşlatıyorsun. Acayip güzel. Bak şimdi bu aldığım şey ne işe yarıyor biliyor musun? Bak şimdi bak. Gördün mü?
Anlamadım hiçbir şey, ne işe yarıyor?
Bu yağ atıyor. Yağ attığın zaman kayıp düşüyorsun.
Vay, güzelmiş ya. Of, neye çarptın sen öyle?
Ay bir daha çarptım ya. Bunlar hep patlayıcı. Bunlardan uzak durmam lazım. Bak yeni silah aldım. Aa bu çok güzel. Bak böyle kaykay fırlatıyor. Arabayı havaya uçuruyor. Bak şimdi şunu atayım. Aa hayır ya, olmadı. Bak böyle takla ata ata şey yapıyorsun. Turbonu dolduruyorsun.
Yok ya, ben bu oyunu oynamayacağım. Ben başka bir şey oynayacağım. Başka ne var ki acaba?
Bakarız bakarız. Dur ben şimdi bir oynayayım bunu. Böyle bir yan çevireyim. Biraz puan toplayıp bir daha takla atacağım. Ondan sonracıma. Bak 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 bak, ufaklığa bak ya. Of, kafamı karıştırdı. Hemen şundan vurayım onu. Oh, nasıl vurdum? Çok güzeldi değil mi?
Vay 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 vay, neler varmış ya oyunun içinde.
Şimdi biraz daha hızlanalım. Biraz daha hızlanalım. Hadi Şimşek ya, duvarlara çarptın hep. Ah, takla attım. İşte turbo. Turboyu kullanıp hemen onlara yetişmem lazım. Of, duvarı tosluyorum hep. Bak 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 bak, görüyor musun? Ateş ediyor bana.
Sen de onlara ateş etsene.
Edeceğim edeceğim de bir silah alabilsem. Hı, izin vermiyorlar ki. Bak şimdi. Ah, şimdi de gitmiyor bu arabalar ya. Hadi. Hah, şimdi bir turboya bastım şu anda. Şunu ateşleyelim.
<laughs> Nasıldı? Süperdi değil mi?
Evet ya, bayağı eğlenceli oyuna benziyor. Ben de mi oynasam, ne yapsam?
Aa hayır, nereye girdim ya? Turboya basayım. Of, kendi silahıma düştüm. Kendi silahım beni düşürdü.
Evet, kendi attığın silah sana çarptı. Şimdi biraz daha hızlan bence.
Hızlanıyorum, hızlanıyorum. Bir silah alsam da şunları bir düşürsem. Hayır ya, boşa sıktım valla. Bak kendi enerjimi düşürdüm ya.
Ama iyi omuz attın ha bu arada.
Tabii canım, omuzu iyi atarım. Az kaldı zaten. Şunu da alayım. Bir takla atayım. Son bir tur kaldı. Biraz daha hızlanmam lazım. Biraz daha hızlanmam lazım. Ah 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 ah. Bak bak bak, yağ çarpıyordum az kalsın ha. Yağ atmışlar oraya. Şöyle ters dönelim biraz. Ha, puan biriksin. Hop bir takla. Hop bir takla daha atabilecek miyim? Atamadım. Şu silahı boşaltayım da yeni bir şey alayım ya. Hah, şöyle sıkalım.
Vallahi oyun çok güzelmiş örümcek çocuk. Ben de bunu oynayacağım ya, vazgeçtim. Sen bir oyna bakalım.
Vallahi oyna. Çok güzel oyun yani. Bir sürü pist var. Hop taklayı atıyorsun. Turboyu kapıyorsun. Ya şu miniyi vurmam lazım. Bakalım vurabilecek miyim? Ah, gördün mü ya, attı bana ya.
<laughs> Evet, sana ya attı. Acele et, acele et. Son turdasın yani. Üçüncü tur. Bitti galiba.
Evet bitti. Neyse ki bu turboları aldım. Hemen kullandım. Evet şu anda birinciyim. Ufaklık arkamda. Biraz daha hızlanmam lazım. Biraz daha hızlanmam lazım. Hayır ya, yanlış yere attım ya. Şöyle bir arkama bakayım da. Var mı kimse? Henüz kimse yok. Evet tamamdır galiba Sonic. Şöyle bir takla atıp turboyu doldurursam birinciyim. Bak hemen arkamdan da bir şeyler fırlattı. Ha, az kalsın beni vuruyordu. İşte turbo. Ve örümcek çocuk birinci olur. Harika, süper.
Vallahi tebrik ederim seni örümcek çocuk. Gerçekten güzel oynadın. Hadi bakalım. Kaç dakikayla geçmişsin? 3.32. Bayağı güzel bir skor. Harikaydın. Sıra bende. Çekil bakalım.
Hadi gel bakalım, seç istediğin oyunu.
Şimdi seçeceğim de sen içecek bir şeyler mi alsan bize? Meyve suyu falan.
Olur, ne istiyorsun?
Bana vişneli al.
Tamam, ben de portakallı alacağım.
Bu ne ya? Direkt Venom oyunu açıldı. Allah Allah. Venom'u da hiç sevmem. Bakalım ne özellikleri varmış Venom'un. Uçuyor, zıplıyor. Aa, şu ileride inek mi var? Vay, park alanımız çok güzelmiş. Şimdi biraz ileriye gidelim, biraz daha ileriye gidelim. Bu ne ya? Bu mavi kutu ne işe yarıyor? Neyse, bir dahakine alırım onu. Kafam çok karıştı. Burada ne var ki? Şu ineği alayım ben bakayım. İneğe binebiliyor muyuz acaba? İnek midir nedir o? Bizon galiba. Oo, ağa da atabiliyorum. Yumruk özelliğim de var. Bayağı hoş özellikler eklemişler. Gel bakalım buraya inek. İnek misin, boğa mısın? Oo, süper. Hadi bakalım gezdir beni.
Paytak paytak da yürüyor ya. Şunun tatlılığına bak. İleride kara bir şato var. Şato mu? Hayır. Karanlık bir yere benziyor. Bir gidelim bakalım ya ne varmış orada. Oyun güzele benziyor. Venom olmasaydı daha da güzel olabilirdi. Oo, kayıyor. Boynuz atıyor. Baya farklı özellikler varmış. Gerçekten şaşırdım. O ne ya? Bu adamlar da nedir? Bana ateş ediyorlar. Hadi oğlum at boynuzunu. Ah! Hadi oğlum. Yahu hiçbir şey yapamıyorum. Hah? İneyim de şunları bir döveyim ben. Bir dakika. Burası uygun galiba. Hah? İnebildim. Gel bakalım buraya konserve kutusu. Seni böyle bir parçalayayım da aklın başına gelsin. Şunlara bak ya, hepsinin elinde silah var. Oo, bıçaklar varmış bunun elinde de. Ah! Önce şunu bir yakalayayım da. Evet. Gel bakalım buraya. Paramparça ederim seni. Sıra sende teneke kutusu. Gel gel. Gel. Vay, gard alıyorsun ha. Demek ağam sana işlemiyor. Al bakalım. Al bakalım. Kollarını parçalarım böyle ha. Sen de gel buraya bakayım ihtiyar. O pis tabancanla beni mi vuracaksın ha? Karayip korsanı seni. Oo, enerjim çok azaldı. Ne yapacağım şimdi ya? Biri dokunsa canım bitecek ve örümcek çocuğa geçecek el. Neyse şöyle biraz daha gezelim. Bakalım enerji bulabilecek miyiz? Girebiliyor muyum acaba buraya? Of hayır olamaz. Buraya giremiyorum. Şurada ne var? Bir dakika. Şu yerdeki de nedir ya? Kırmızı bir şey gördüm. Onu almaya gidelim bakalım. Ah, kabakmış bunlar ya. Bir sürü de canavar var burada. Şimdi bunların yanına gidersem çıkamam. Enerjim de bitti zaten. Ah, bir tane daha mı teneke? Al bakalım. Al bakalım. Oh, işini bitirdim. Nerede bu ya? Aa, şu ileride işte kırmızı bir şey daha var. Sanırım bu neydi? Aa, harika. Uçan kaykay. Mükemmel. Şunda biraz uçalım o zaman. Ne işe yarıyor bir görelim. Oo, harika hareketler de yapılıyor yalnız. Tamam. Şimdi o canavarların işini bitirmem lazım ama şu kaykayı bırakmamız gerekiyor. Çünkü vuramıyorum. Çalışmıyor tuşlar. Heh, tamam, kaykaydan kurtuldum. Şimdi Venom geliyor. Kötü Venom. Venom'u da hiç sevmiyorum bu arada. Canavar ya. Korkunç ama bir o kadar da güçlü. Oyunda da bayağı güçlü yapmışlar. Neredeydi bunlar? İşte karşıda. Hadi Bizon. Yine boynuz at şunlara. Oh. Harikasın oğlum. Süpersin. Bir daha at. Bir daha at. Bir daha at. Güzel. Parçaladık onu. Şimdi konserve kutularına saldıralım.
Ah, hayır hayır hayır, alev atıyorlar. Kaç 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 kaç. Enerjimi bitirdiler. Şimdi güzel, enerji dolduğuna göre şimdi çarpalım. Evet, güçlendim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni döveceğim ben. Al bakalım. Al bakalım. Al. Al.
Ya Sonic, meyve sularını Şimşek'e bırakıyorum, tamam mı? Giderken içeriz. Çünkü gidecekmişiz.
Tamam tamam örümcek çocuk, az kaldı. Bölümü geçeyim. Al bakalım. Al bakalım. Al. Bak kaçıyor ya. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun sen? İşte bir tane daha. İşte enerjim de full ki. Aha, hepinizi mahvedeceğim. Sanırım evet, canavar kaldı mı ya? Etrafta canavar göremiyorum. Oyunu bitirdim mi? Bitti gibi bir şey.
Aa, ne kadar güzel oyunmuş bu ya. Ne oynuyorsun Sonic? Bu Venom ne ya? Niye Venom'u seçtin? Örümcek adamı seçseydin ya.
Ya dostum, oyunu açtım, Venom çıktı ya direkt, anlamadım ben. Herhalde Venom'un oyunu. Ama güzel oyuna benziyor ha. Venom'u da bayağı güçlü yapmışlar burada.
Tamam hadi gideceğiz ama bak Şimşek bekliyor. Hadi çocuklar gidiyoruz.
Of ya, bir oyun oynattırmadın Şimşek var ya.
Tamam Sonic'cim, sonra gene oynarsın. Ama güzelmiş oyun ha, beğendim. Çok eğlenceliydi ya. Tamam çocuklar gidiyoruz, sıkı tutunun.